Merhaba kitap sever arkadaşlar. Bu haftaki kitabımız AYVA YEDİK Müzesi. Kitabın yazarı Mert Arık. Kitabımızın türü çocuk kitapları. Yayın evi Timaş Basım. Yayınlandığı yıl iki bin yirmi üç. Sayfa sayısı altmış dört. Kitabımızın arka kapak bilgisiyle başlamak istiyorum. Arka kapağımızda kısa böyle bilgilendirici bir yazımız var. Çantamdan fil çıktı, uzaya giden tren, Benim Zürafam Uçabilir kitaplarıyla Türkiye'de satış rekorları kıran Mert Arık, bu sefer okurlarını heyecan dolu yepyeni bir maceraya davet ediyor. Gerçek hayattan ilham alarak yazılmış muhteşem bir hikaye. O sadece bir ayvaydı. Hayır hayır, o özel bir ayvaydı. Peki o ayvayı özel yapan şey neydi? Bir ayvayla neler yapılabilirdi? Bir akşam aniden trenle dünya turuna çıkmaya karar veren çılgın bir babaanne. İstasyonda babaannesinin aldığı ayvayla neler yapabileceğini düşünen bir rüya. Kahramanlarımızın birbirinden ilginç anılarına ve hayal gücünün sınırsız dünyasına doğru yola çıkmaya hazır mısınız? Bu kitabı okuduktan sonra hayal dünyanızda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Haydi gelin, sizi de AYVA YEDİK Müzesi'ne bekliyoruz. Kitabımızın kısa özetini verecek olursak, Benim Zürafam Uçabilir, Çantamdan Fil Çıktı ve Uzaya Giden Tren gibi sevilen çocuk kitaplarının yazarı Mert Arık'ın kaleme aldığı AYVA YEDİK Müzesi altmış dört sayfadan oluşuyor. Serdar Turali'nin çizdiği renkli resimlerle süslenen kitabın her sayfası farklı bir tasarımla okurlarına görsel şölenler sunuyor. Kitap birbirinden sevimli resimlerinin yanı sıra kareli, benekli, çerçeveli ve renkli sayfa tasarımlarıyla da çocukların ilgisini çekmeyi başarıyor. AYVA YEDİK Müzesi ilk kez Eylül iki bin yirmi üçte Timaş Çocuk Kitapları tarafından yayımlanmıştır. Kitabın hedef kitlesi sekiz dokuz yaş, üç dört sınıf, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrenciler olarak belirtilmiştir. Ancak hikayenin beş, altı, yedi yaşlarındaki çocuklar için de uygun olduğu söylenebilir. Henüz okumayı bilmeyen çocuklar hikayeyi ebeveynlerinden ya da öğretmenlerinden dinleyerek bu eğlenceli maceraya dahil olabilirler. Böylece yalnızca ilkokul çağındaki okurlar değil, okul öncesi grubundaki çocuklar da bu maceraya dahil olarak meyve yemenin ve tohum dikmenin faydalarını eğlenceli deneyimlerle öğrenebilirler.
Ayva Yedik Müzesi'nin baş kahramanı Rüya, yardımcı karakterler ise Rüya'nın babaannesi, babası, annesi ve kız kardeşi Güneş'tir. Oldukça küçük bir karakter kadrosuna sahip olan kitap, hayal gücü, macera ve dayanışma konularında güzel mesajlar içeriyor. Ayrıca aile büyüklerine duyulan saygı ve sevgi, bir işi tutkuyla yapmanın önemi ve azimli olmak, zorluklar karşısında pes etmemek gibi konulara da dikkat çekiyor. Ayvayı Yedik Müzesi baş kahraman Rüya'nın babaannesinin trenle dünya turuna çıkmasıyla başlıyor. Çılgın babaannenin ani bir şekilde dünya turuna çıkmaya karar vermesi oğlunu, gelinini ve küçük torununu epey şaşırtır. Büyük torunu Rüya'yı ise çok üzer. Babaannesini çok seven Rüya, babasıyla birlikte onu yolcu etmek için tren garına gider. Babaannesiyle vedalaşırken de çok şaşırtıcı bir şey yaşar. Babaannesi tam trene binmek üzereyken bavulundan bir ayva çıkarıp Rüya'ya verir ve o ayvaya iyi bakmasını söyler. Rüya babaannesinin verdiği ayvayla ne yapacağını bilemez ve babasından yardım ister. Ama babası ne yapması gerektiğini kendi kendine bulması gerektiğini söyler ve bunun için babaannesiyle yaşadıklarını düşünmesini tavsiye eder. Rüya da bu özel ayvayla ne yapabileceğini bulmak için babaannesiyle yaşadıkları hakkında düşünür. Bu sırada babaannesinin kocaman bir kaşık koleksiyonu olduğunu, kaşıklarının tarihi hakkında bir kitap yazdığını ve dünyaca ünlü bir sakız markası kurduğunu hatırlar. Babaannesinin çılgın kişiliği üzerine düşünüp epey kafa yorduktan sonra ayvayı afiyetle yemeye ve yediği ayvanın çekirdeklerini hatıra olarak saklamaya karar verir. Ayva, çekirdeklerini önce kağıda sararak daha sonra ise kolyeye dönüştürerek sürekli yanında taşır. Böylece her zaman bir ayvayla neler yapılabileceğini düşünür. Sonunda babaannesine çok etkileyecek bir şey yapabilmek için insanlardan yardım almaya karar verir. Babasının desteğiyle bir ayva yedik müzesi açıyor ve sosyal medyada bir mektup paylaşarak insanları yedikleri ayvaların çekirdeklerini ve bir ayvayla neler yapılabileceği sorusuna verdikleri cevabı müzeye göndermeye davet eder. Başlangıçta sadece Rüya'nın yediği ayvaların çekirdeklerinin bulunduğu müze zamanla dolup taşar. İnsanları kimi kargo ile göndererek, kimi bizzat müzeye giderek ayva çekirdeklerini ve bir ayvayla neler yapılabileceği hakkında fikirlerini müzeye ulaştırırlar.
Bir süre sonra Rüya'nın babaannesi dünya turundan döner ve Ayvayı Yedik Müzesi'ni görüp çok beğenir. Hemen bir ayva yiyip çekirdeklerini müzeye armağan eder ve fikrini söyler. Müzedeki tüm ayva çekirdeklerini toprakla buluşturmak. Babaannesinin fikriyle Ayva Yedik Müzesi tüm dünyaya dağılır ve kitabın sonunda Rüya okurların da yedikleri ayvaların çekirdeklerini toprakla buluşturmaya ve ektikleri ayva çekirdeklerinin fotoğraflarını sosyal medyada paylaşmaya davet eder. Evet, kitabımızın kısa özeti de böyleydi. Hepinize keyifli okumalar dilerim.